Arkadaşlar merhaba. Bu video sizlere bilgisayarımızda metin dosyasını yazı yazarken klavyede yazmak zorunuza gidiyorsa eğer sesinizi yazıya çeviren bir özellik var. Onu göstermek istiyorum. Öncelikle bir metin belgesi oluşturuyoruz arkadaşlar. Metin belgemizi açıyoruz. Büyütelim biraz daha. Yapmamız gereken, bakın, Windows pencere tuşu ve H tuşu. İkisini birden basıyoruz. Ve mikrofonumuz açıldı. Artık istediğimizi buradan söyleyip metin belgemize yazılmasını sağlıyoruz. Ama tabii böyle belgemiz dediğimde bölgemiz diye düzeltme yapabilir. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Artık şiir mi yazarsınız, hikaye mi yazarsınız? Sizin tercihinize bağlı. Bu videoda sizlere bilgisayarımızda sözlü olarak metin belgesi nasıl yazılır göstermeye ve anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Windows ve H tuşu. Hayırlı günler.